İyiyiz valla. Sizi gördük, daha mutlu olduk.
Sağ ol.
Yoktunuz efendim.
Selam, merhaba. Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Yoksunuz uzun zamandır. Açıkçası merak ettik biz de.
Yo, varız, gidiyoruz, geliyoruz, dolanıyoruz.
Nasıl gidiyor peki orada hayat, yaşantı?
Orası da güzel, burası da güzel. Güzel.
Yani biraz kafa dinlemek için ya da farklı e, şeylerden dolayı mı gitme gereği hissettiniz?
Yani biz sürekli gidiyorduk, geliyorduk zaten de pandemi süresince hiç gidememiştik.
Hı hı.
Ondan sonra ee, gidiyoruz, geliyoruz.
Bir ara oraya taşındığınız, yerleştiğiniz şeklinde haberler de çıkmıştı.
Hmm.
Hani e, İstanbul'dan e, ayrılıp orada yaşayacağınız şeklinde öyle bir şey yok değil mi efendim?
Yok, hayır canım. Burayı terk etmedik öyle.
Temelli bir yerleşme yok efendim.
Yok. Ama orada bir evimiz var. Evet.
Seviyor musunuz özellikle hani İngiltere'yi, hani orada çünkü çok böyle daha doğa baş başa, hani biraz daha sakinlik, o açıdan ben
Evet, yaşadığımız yer biraz daha nispeten sakin.
anladım. Peki orada
Orada hani daha özgür oluyorsunuz. Otobüse bindiniz böyle. O yüzden hani mut, mut evet.
Ha, Bergüzar'ın postunu mu gördünüz? Evet, çok rahat. Ha, burada da zaten ben yeri geliyor metroya biniyorum, yeri geliyor e, dolmuşa biniyorum.
Burada da bir fark.
Bunları yapıyorum zaten. Orada bir değişiklik yok.
kalabalıklardan kaçmak adına değil diyorsunuz.
Kalaba- Şu an kalabalıklardan kaçmış gibi mi görünüyorum? <laughs> Aşk olsun, sorduğunuz soruya bak.
<laughs> Yok yok. Yok, e,
Şunu soralım peki, İngiltere'de var mı e, oyunculuk anlamında bir çalışmacı da oradan bir teklif gelirse kabul eder misiniz?
Şu an bir şey yok. Şu an bir şey yok.
Yurt dışında çalışma hayaliniz var mı en azından?
Neden olmasın? Çalışırız tabii. Bakalım, hayırlısı.
biraz o amaçla da yapılmış.
Efendim?
Biraz yani yurt dışında olmak yani e, kariyer açısından o amaçla mı da gidilmiş olabilir mi?
Özel böyle bir amacım yok.
Aa. Burada neler yapacaksınız efendim burada şu anda?
Ee, bir takım görüşmelerimiz var. Umarım çözülürse, bir yere varırsa bir iş yapacağız. Bakalım.
Be Bergüzar Hanım'ın var mı?
Hayırlısı.
Yeni bir projesi, yeni bir şey var mı?
Onun da görüştüğü bir takım işler var.
Kendisi de geldi mi? Türkiye'de mi yoksa burada mı?
Burada tabii. Burada.
Sizi ikna edebilmek de yani bir proje için de zor olsa gerek yani böyle bir e, kıstaslarınız var mı burada?
Siz de oturalım konuşalım. Belki ikna edersiniz.
Var mı?
Başka bir şey.
Halit Ergenç'i ikna etmenin yolları nedir? Neden geçer? Özellikle istekleriniz, özel şartlarınız var mıdır?
Burada otur, burada şimdi röportaj yapacağımızı bilseydim sizinle <laughs> özel giyinirdim mesela, tamam mı?
Evet.
E, her zaman da sizi
Hayır,
Sorularla ilgili konuşurduk daha
sor göremiyoruz.
özel, hayır, özel böyle istekleriniz, şeyleriniz var mıdır?
önce de uzun uzun uzadıya konuşma. Çünkü işimiz var, şimdi gideceğiz.
Yani şey söyleniyor hani Türkiye'deki televizyon dizileri artık çok yorucu, zor, işte istediğimizde bizi de tatmin etmiyor gibi şeyler.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten şimdi ayaküstü burada, bu yolun ortasında bunları konuşmak
Şunu soralım o zaman. Şunu soralım. Türkiye'de yani Allah daha çok versin. Kimsenin kazancı gözümüzde yok ama Türkiye'de en çok kazanan isimler arasında sizin adınız geçiyor. E, kaşesi en yüksek oyuncu olarak öyle diyor.
öyle mi diyorlar?
Ne söylemek istersiniz? Türkiye'de oyunculuk ücretleri çok yüksek mi sizce?
Bununla ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Sürekli o şekilde söyleniyor.
Bununla ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Bir şey belki söylemek istersiniz.
Bununla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Ama e, yani herkesin emeği, herkesin emeği ve herkes, her, herkes, hiç kimsenin emeği karşılıksız kalmaz.
Yani yaptığınız işin karşılığı bu mudur? Ha, anladım.
Herkesin kazancı kendine hayırlı uğurlu olsun. Yani zor bir dönem. Dolayısıyla e, herkesin yaşadığı bir takım zorluklar var. Paraydı, puldu, şuydu, buydu falan onlarla konuşmayı şu anda doğru bulmuyorum. Yani gerçekten e, zor bir dönemden geçiyoruz hep beraber ülkece. O onu kazanmış, bu bunu kazanmış. Ya bunları konuşmanın pek bir sırası değil.
Peki son olarak yani yaşanılacak yer olarak Türkiye mi daha güzel, Londra mı da?
Türkiye daha güzel. Siz sordunuz, sor. Bir saattir beni oraya getiriyor. Olur mu öyle şey? Tabii ki yani. Burası bizim memleketimiz.
Evet.
Ama hayatımızda e, çeşitli zamanlarda muhtelif yerlerde yaşayabiliriz. Geri gelebiliriz. Tatile gidiyoruz, geliyoruz.
Evet.
Bir sürü şey oluyor yani hayatımızda.
Siz yani açıklama yapma gereğini duymadınız da burada öyle bir algı oldu haberlerde, artık hiç gelmeyecekler.
Ya birileri böyle bir şey söyle. Olur mu öyle şey? Burası bizim memleketimiz. Yani mümkün.
Londra'yı tercih etmenizin sebebi de çocukların eğitimi mi?
Seviyoruz orayı. Orayı seviyoruz.
Yani seviyorsun.
E,
Çocukların eğitimi de olabilir mi?
Gidiyoruz, geliyoruz. Uzun zamandır da gidiyorduk. Evet. Eğitim için de uygun olursa orada evet. Tabii ki orası daha uygun bir yer. Bizim açımızda düşündüğümüz bazı şeyler var. Onlarla ilgili olabilir.
Bergüzar Hanım'la sizi tekrar bir projede görür müyüz? Çünkü hani çok aranılan, istenilen, <laughs> istenilen bir isimsiniz çünkü.
Ah, canım benim, gel öpeyim sarılayım. Hadi görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. İnşallah niye olmasın? Bergüzar'la her zaman çalışmak isterim. Her zaman.
peki.
Zevkle ve mutlulukla. Tabii ki.
Peki çok tutmayalım
Çok
Peki,
sizi efendim.
teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.